Bir zamanlar hareketli bir mahallenin tam kalbinde küçük Emir ve komşusu Defne yaşarmış. Mahallenin eski, bakımsız topluluk bahçesini güzelleştirmek için bir kampanya başlatılmış ve Emir ile Defne de bu projeye gönüllü olmuşlar. Onlara ayrılan küçük toprak parçası taşlarla doluydu ve kurumuş otlar her yanı sarmıştı. Emir ilk başta hevesle kazmaya başlamış ama taşlara takıldıkça ve elleri acıdıkça hevesi kırılmaya başlamış. Defne ise "Sakın vazgeçme Emir, bak yavaş yavaş nasıl da güzelleşiyor" diyerek onu motive etmiş. Birlikte sabırla her taşı tek tek ayıklamışlar, kuru otları temizlemişler. Güneş tepeden inip akşam serinliği başlarken minicik parça tertemiz ekime hazır hale gelmiş. Yorgun ama mutlu yüzlerle birbirlerine bakmışlar. Bahçenin diğer bölümlerinde çalışan komşularının takdir dolu sözleri onları daha da sevindirmiş. O gün Emir en büyük başarıların küçük ama azimli adımlarla kazanıldığını anlamış ve içini tarifi imkansız bir huzur kaplamış.